Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastel e, kapatıcı ikisi bir arada e, e, fondötenini deneyeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi bakalım, ilk defa deneyeceğim. Şöyle açalım. Şöyle. Bir tane de onu deneyelim. Çok merak ettim. Bakalım nasıl diye. Şimdi makyajıma bazla başlıyorum. Wet n Wild'ın Photo Focus matlaştırıcı bazını kullanacağım. Bunu çok seviyorum ben. Şöyle. Süt gibi kıvamı var. Hiç ağırlık yapmıyor. Şöyle aynayı tutayım. Şimdi fondöteni deneyelim. altı yüz beş sent rengiymiş. Yine ben bir anlık mı aldıydım, bir şey aldıydım oradan. Bana bundan anlıkla bunu göndermişler. Testerını bakalım. Öbür sefer de onu çok beğenmişim. Sipariş ettim, gelecek. Bunu, bunu da beğenirsem bunu da sipariş edeceğim. İkisi bir aradaymış. Sanki biraz koyu gibi gelecek. Ama emin değilim. Şöyle açık alalım. Şöyle.
altı yüz beş, altı yüz beşmiş sert rengi. Bakalım uyarsa güzele benziyor. Fondöten yalnız. Şöyle elimi sileyim. Şöyle şimdi dağıtacağım. Süngerle dağıtmak istedim. Önemli olması boynumla aynı. Şimdilik güzel durdu ama bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak. Yok gibi. Güzele benziyor ama hafif. Şöyle saçımı yapayım şöyle. Şimdi şimdi bakıyorum da kapatıcılığı orta. Cildime güzel oturdu ama ilerleyen saatlerde göreceğiz bakalım şimdi. Şöyle. Güzel oldu ama. <laughs> Şimdi böyle e, far paleti var. Pastelin. Ben bunu çok seviyorum. Renkleri de çok güzel. Şöyle.
Bir tane renk alalım. Ben tek renk kullanacağım. Şunu alayım. Böyle. Evet. Tamamdır. Şunu alın. Gerçekten çok güzel pastelin paleti. Şimdi onu sürdük. Şimdi maskaramızda. Maskara. Bu da e, Flomar'ın maskarası. Şöyle göstereyim. Bunu uygulayacağım. Bunu çok seviyorum. Fırçası da böyle kıvrık. Dolgunluk veriyor, uzatıyor. Güzel bir maskara. Tavsiye ederim almanızı. Böyle. Çok güzel yaptı.
Bronz rengi ki böyle göstereyim. Şöyle bunu alın. Gerçekten alın yani. Hafif ışıltı var ama öyle ışıltı değil. İşte böyle çok güzel bronz. Ee, şeyin de Beauty'sinde Like'ın da var. Pastelin de. Bakın. Pastelin biraz daha sıcak. Like'ın soğuk şeyi var. Rengi var. Şimdi bunu sürelim. İlk önce bir yanağıma şeyi süreyim. Pastelininkini sürelim bakalım. Şöyle. Yüzü ısıtınca ne kadar güzel duruyor. Doğal duruyor ya. Vallahi. Gerçekten hafif yetti. Şu elimdekini de şöyle <laughs> elimde kaldı. Şunu alayım buradan. Şimdi bronz süreceğimiz için sileceğim orayı. Doldu. Altına süreriz artık. O orada dursun. Şöyle yapıvereyim ben. Dur. Şöyle hafif sileyim ben. Bu bile doğal durdu ya. Vallahi gerçekten o kadar güzelmiş. Çok doğal duruyor. Şunu da dağıtalım böyle. Şöyle şu fırçayla. Bu da böyle çok doğal duruyor şöyle. Şöyle göstereyim. Çok doğal duruyor gerçekten. Yanmış gibi. Bu da çok güzel. Güzelmiş. Şimdi Ya Allah. Şimdi bundan sürelim. Çok az sürmeniz yeterli. Çünkü çok pigmentli. Şöyle. Ama gerçekten çok doğal duruyor. Biraz böyle şundan. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten güzelmiş. Bir de bunun e, bu serinin değil de şu rengi de çok tatlı, şeftali. Bu da bronz rengi. Kontür gibi de kullanabilirsiniz. Bronz gibi de ben ısıtma için de kullanıyorum bronz gibi. Ama şunun ikisini alın. Gerçekten alın yani. Rengi bunun e, bronz dört yüz dokuz. Bunun on beş şeftali olan. Çok beğendim. Anlığı da bronzu da şöyle çok doğal durdu. Şimdi rujumuzu sürelim. Ruj, ruj, ruj. Bu altı yüz dört. Bu da çok güzel. Biraz koyu. Bu da altı yüz bir. Bu da çok güzel. Şimdi onu süreyim. Şöyle göstereyim. Bu kadar. <laughs> Şimdi maskara bir daha geçeyim. Şöyle bakalım. O. Kamerada görün diye. Ne kadar dolgunluk verdi. O uzattı. Bu rujlardan alın gerçekten. Şu rujlar da çok güzel. Bir tanesi altı yüz bir. Bir tanesi altı yüz dört. Şu rengini göstereyim ben size. Şu elimde. Ama gerçekten çok güzel renkleri var. Hiç ruj an, an, sürdüğünüzü anlamazsınız. Yani yok gibi dudağınızda.
Şu altı yüz bir, bu da altı yüz dört. İşte makyajım böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben de çok beğendim. Yani fondöten yok gibi. Hafif böyle. Ama yoğun kapatıcılık beklemeyin. Ama hafif böyle. Ama ben de öyle seviyorum zaten. Yazda olduğu için. Böyle görün. Gerçekten çok doğal durdu. Ben de bakıyorum aynadan ama gerçekten çok doğal durdu. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.